Zengezur Koridoru gündemdeki yerini koruyor. Fakat Ermenistan isteksizliği sebebiyle bir ilerleme sağlanamıyor. Azerbaycan'ın ise sonsuza kadar beklemeye niyeti yok. Böyle olunca da Azerbaycan'la İran arasında imzalanan bir anlaşma çerçevesinde Zengezur'a alternatif Aras Koridoru'nun inşasına başlandı. Acaba Aras Koridoru gerçekten hayata geçirilebilir mi? Bu hafta bunu değerlendirelim. Azerbaycan, Ermeni işgalinden kurtarmış olduğu Karabağ'da çok hummalı bir yeniden imar faaliyetine girişmiş durumda. Karabağ'ın bütün kentleri Zengilan, Fuzuli, Kelbecer, Ağdam ve tabii ki Şuşa, Birleşmiş Milletler COP hedefleri doğrultusunda hem ticaret hem de organik tarım açısından örnek kentlere dönüştürülüyor. Azerbaycan bunu yaparken bir yandan da 30 yıllık Ermeni işgali esnasında öz vatan topraklarından sürülmüş bulunan Azerbaycanlıların kendi topraklarına dönmesi için gerekli şartları oluşturuyor. Geçen sonbaharda gerçekleştirilen 24 saatlik antiterör operasyonuyla kurtarılan Hankendi'de de Ermeni işgali döneminde inşa edilmiş olan binaların yerini modern Azerbaycan binaları almaya başladı. Bütün bu gelişmeler yaşanırken akıllardaki bir soru Zengezur Koridoru'nun geleceği. Zengezur Koridoru bir yandan Azerbaycan'ın kendi topraklarını birbirine bağlayan, Azerbaycan'ın doğudaki topraklarıyla Nahçıvan toprakları arasındaki irtibatı sağlayan ama diğer yandan da Çin'den başlayarak Orta Asya ülkeleri Azerbaycan üzerinden Türkiye güzergahıyla Avrupa'ya bağlanan orta ticaret yolunun geçtiği alan. Şu an Ermenistan toprakları içerisinde bulunan Zengezur Koridoru'nun Azerbaycan tarafında kalan kısmında inşa faaliyetleri tamamlanmış durumda. Fakat Ermenistan yönetimi Azerbaycan'la barış görüşmeleri bir nihayete ermeden kendi topraklarından geçen kısmında herhangi bir çalışma yapmamış durumda. Sovyet döneminden kalma bir demiryolu var.
Eski ve yetersiz. Bunun modern hale getirilmesi ve ticaretin kesintisiz akışı için uygun biçime dönüştürülmesi gerekiyor. Ermenistan gerekli adımları atmadığı için Azerbaycan kendi toprakları arasında ulaşımı sağlayamadığı gibi, karayolu, demiryolu ulaşımını sağlayamadığı gibi Çin için son derece önemli bu orta yol projesi de hayata geçirilemiyor. Peki sonsuza kadar beklenecek mi? Hayır. Azerbaycan Zengezur koridoruna alternatif bir güzergah için İran'la anlaşmaya varmış durumda. Bu yeni yolun adı Aras Koridoru. Zira Azerbaycan topraklarından bir köprüyle Aras Nehri üzerinden İran'a, oradan da Aras Nehri'ne paralel olarak Nahçıvan İran sınırına kadar devam edecek olan bu koridor tekrar o bölgeden başka bir köprüyle Nahçıvan'a bağlanacak. Aras Vadisi boyunca ilerlediği için de Aras Koridoru şeklinde isimlendirilmesi uygun görülmüş. Bu yönde bir anlaşma yapıldı. İki ülke temel atma töreni gerçekleştirdi ve Azerbaycan'la İran'ı bağlantılandıran köprünün inşaatı devam ediyor. Her ne kadar Aras Koridoru'nun inşasına başlanmışsa da aslında Azerbaycan için de Türkiye için de Zengezur Koridoru ilk tercih olmaya devam ediyor. Zengezur Koridoru'nun gerçekleştirilmesinin önündeki en büyük engel de Ermenistan'ın hareketsiz kalması. Ama bunun yanında Ermenistan'ın adım atmamasına yol açan, Ermenistan'ı bu yönde bir tutum sergilemeye iten dış güçlerinde çalışmaları mevcut. Bunların arasında da iki ülkenin çabaları öne çıkıyor. Bir tanesi Hindistan. Ne ilgisi var diyeceksiniz. Hindistan biliyorsunuz Çin'in en önemli ticari rakiplerinden biri haline geldi ve Kuzey Koridoru ve Güney Koridoru'nda yaşanan rekabet Çin tarafından orta yolun hayata geçirilmesiyle Çin'in lehine dönüşebilir. Hindistan bunu önlemek istiyor. Hatta son dönemde Hindistan'ın Ermenistan'a silah satması da gündeme geldi. Diğer ülke ise Fransa. Fransa, Türkiye ile bilhassa Afrika'da yaşadığı rekabetin bir anlamda rövanşını almaya çalışıyor ve Türkiye'nin Kafkasya'da nüfuzunu etkisizleştirecek, Türkiye ile Orta Asya Türk Cumhuriyetleri arasındaki bağlantıyı temin edecek bu yolu ortadan kaldırarak, bu yolun hayata geçmesini engelleyerek Türkiye'yi etkisizleştirmeye çalışıyor. Amerika Birleşik Devletleri ise İran'ın kontrolünde ilerleyecek bir yol çalışmasına karşı olduğunu en baştan ilan etmişti. Halihazırda Aras Koridoru'nun inşaat faaliyetleri sürerken Zengezur Koridoru'nun açılabilmesi için de Azerbaycan'ın ve Türkiye'nin Ermenistan üzerinde çeşitli teklifleri var. Tabii bugün itibariyle Ermenistan'ın Azerbaycan'la nihai bir barış anlaşması imzalayabilmesi için her şeyden evvel kendi iç mevzuatındaki, anayasasındaki Azerbaycan topraklarının, Karabağ topraklarının Ermenistan'a ait olduğu şeklindeki hükümleri değiştirmesi gerekiyor. Diğer taraftan son derece çetin, dağlık bir bölge olan Azerbaycan-Ermenistan sınırının teknik görüşmeler çerçevesinde tespit edilmesi ve netleştirilmesi gerekiyor. Paşinyan'ın son dönemki söylemlerindeki ılımlı ifadeler aslında barışa bir anlamda sıcak baktığını gösteriyor ama kendisinin de ülke içinde çok ciddi zorluklarla karşı karşıya kaldığını ve özellikle de Fransa'nın ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yönlendirmesiyle hareket etmek durumunda kaldığını unutmamak lazım. Son bir nokta, özellikle 24 Nisan yaklaşırken çeşitli basın organlarında Türkiye ile Ermenistan arasındaki normalleşme sürecine dair bir takım ifadeler yer aldı. Sanki şöyle bir hava oluşturuluyor ya da oluşturulmaya çalışılıyor. Türkiye, Azerbaycan-Ermenistan barış sürecinden bağımsız şekilde Ermenistan'la normalleşebilir mi? Aslında bu sorunun cevabı net. Hayır. Türkiye 2009'da Azerbaycan'la istişare etmeden, görüş birliğine varmadan Ermenistan'la protokoller imzalamıştı ve bu protokollerin imzalanması sonrasında Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ilişkiler tarihte hiç olmadığı kadar kötüleşmişti. Bugün bizim geldiğimiz noktada özellikle Karabağ Savaşı esnasında Türkiye'nin Azerbaycan'a vermiş olduğu güçlü destek sonrasında bir kardeşlik hukuku ortaya çıkmış durumda. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Cumhurbaşkanı Aliyev arasındaki diyalog Türkiye'nin Ermenistan'la, Azerbaycan'ın Ermenistan'la yürüttüğü çabaların ve çalışmaların paralel cereyan etmesini beraberinde getirdi. Türkiye bugün Azerbaycan'ın istemediği hiçbir adımı Ermenistan'la atmaz. Azerbaycan'da Türkiye'nin istemediği, onaylamadığı hiçbir adımı Ermenistan'la atmaz. Belki de biz yakın gelecekte Türkiye-Ermenistan, Azerbaycan-Ermenistan anlaşmalarının aynı gün aynı masada imzalanmasına şahit olacağız. Tabii Ermenistan üzerinde kışkırtıcı rol oynayan bir takım ülkelerin çabaları akim kalırsa.